Yapılması konusunda başlatılan projelerle bu alandaki çalışmalar yeni bir ivme kazandı. Ben bu anlamda teşekkür ediyorum.
Değerli bakan arkadaşımın Trabzon ilimize teşriflerinden dolayı kendisine yürekten teşekkür ediyorum. Trabzon'umuzu şereflendirdiler, bize güç verdiler.
Ben annenin çocuğunu
Şimdi tabii Gölcük'teki değerlendirmeyi yapabilmem için incelemenin tamamlanması lazım. Çünkü akıl ve ruh sağlığı yerinde olan bir ananın, bir kadının, bir insanın yapabileceği bir şey değil. Bir varlığın yapabileceği bir şey değil. Çünkü doğaya baktığınız zaman bile bütün varlıklar evlatlarını korumak üzere yapılanmışlar. Dolayısıyla baktığınızda bu inceleme tamamlanmadan, ruh sağlığı ile ilgili çalışmalar tamamlanmadan, geçmiş süreci ile ilgili kafamızdaki soru işaretlerinin cevabını almadan size yorum yapmam yanlış olur, eksik olur. Biz de arkadaşlarımızla bir çalışma grubu oluşturduk. Sosyal çalışmacıların içinde olduğu, psikologların içinde olduğu. Çünkü anlaşılabilir, kabul edilebilir bir şey değil. Bir ana olarak bunu anlamakta çok zorlanıyorum. Normal akıl sahibi insanların da zaten anlayacağını düşünmüyorum. O yüzden bunu tam bir incelememiz gerekiyor. Onun için de bizim raporun tamamlanması gerekiyor. Bir taraftan adli soruşturma, bir taraftan idari soruşturma var. Hele bir de bir öğretmenin tarafından bunu yapılmış olması da hiç kabul edilebilir bir şey değil. Çocuklarımıza emanet ediyoruz. Bu bakımdan da çok ibretlik bir olay. Biz de sonuna kadar takipçisiyiz. Çocuğumuzu da bebeğimizi de biz aslında alıp biliyorsunuz şu anda 10 gün içerisinde bir bekleme süreci var. Eğer kimse gelip almazsa Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı olarak biz o bebeğe sahip çıkacağız. Ve alıp biz kendimiz gerekli işlemleri yapacağız. Ama 10 günlük süreçte beklememiz gerekiyor. Dolayısıyla bu raporun sonucuna göre ancak sizin sorunuza cevap verebilirim.
Mersin'deki olayla ilgili.
Mersin.
Bir anne çocuklarını balkona bırakmış, çocuklar yardım isteyip sonra koruma altına alınmış.
Evet, evet. Şimdi bakın, şimdi sosyal devlet olarak biz çocuğun yüksek yararı üzerinde konumlandırıyoruz.
Yani çocukların akıbeti
Yani çocuğun neye ihtiyacı varsa odak merkezimiz orası ve önce çocuk diyoruz. Hamdolsun bütün imkanlarımızla bu çocuklarımızın yanındayız. Biraz önce değerli valim söyledi. Artık bu çocuklar hayatın içerisinde özgüveni yüksek, sorumluluk sahibi olarak yetişiyorlar ve çok iyi okullar kazanıyorlar. Bu çocukların da geleceği bakımından bize düşen kısım neyse yapacağız ama ailelerin bunu yapmış olması, yani annenin bunu yapmış olmasının da ciddi bir desteklenmesi ve koruyucu, önleyici tedbirler alınması gerekiyor. Yoksa biz çocukla alakalı yapılması gereken her şeyi yapabilecek gücümüz var. Bu bakımdan hiçbir endişemiz yok ama bunu neden yaptığının da iyi analiz edilip yapılmaması üzerinde de bir takım koruyucu, önleyici tedbirler hayata geçirmemiz gerekiyor. İl müdürümüzü o şekilde talimatlandırdık. Onlar da çalışmasını yapıyorlar.
Tarihi yönetmen işlememiz. Bunu aynı zamanda kadınlarımız hem
Sayın Bakan. Sayın Bakanım.
Makineyi.
tezgahı.